Yok ya. Şu botu alıp geleyim. Aa!
Yani
Lan!
Abi
Abi.
Helal! Bu oyuncuymuş. Beni yumrukluyor.
bitirebiliyor mu?
Musab vursana, Musab vur.
Abi ya.
Musab vur. Vuramadın. Olamazsın.
Abi.
Beyler hile olabilir.
bu adam ne ya?
Hile olabilir.
Abi nereden vurdu?
Hile hile. Hile adam.
Hile abi. Hile adam.
Oha speed.
Bunu bilerek yollamışlar. Arap. Bilerek yollamışlar. Bana iki tane vurdu biliyor musun? Ve adam yok ortalıkta. Adam ortalıkta yok. Ya normalde bunlar hani body'ye de şey yapmıyorlar mıydı? Bu ne? Sadece headshot atma olayı ne? Bu özgüven ne yani? Bu çok sürmez bunun hesabı.
O var ya basit hile kullanmıştır abi. Google'a yazıp böyle indirmiştir. Bunlar banyer. Banyer de eksi yiyen biz olduk işte.
Aynen. Adam var. Ve benim silahım yok.
Yanındayım.
Bir tane adam vardı abi de o oraya mı düştü?
Gel abi.
Geliyorum.
Balkonda. Var mı?
Aa, burada da var, burada da var. Sağda da var.
Var var abi gel.
Musab yolun karşısında var.
Bu kim lan? Ha.
Tamam. Hangi balkon Ersin abi?
Balkonda. Önümüzdeki.
Gördüm. Da ben silahım yok. Aa onun silahı yok Ersin abi. Silahsız bu çocuk.
Ciddi misin?
Hmm. Elinde silah görmedim ben. Öyle bekliyordum.
Nerede? Balkonda mı ya? Orada değil. Bekle bekle Musab solunda olabilir. Atayım mı oraya? Bekle.
Yok abi bu buradaydı ya. Tabancası var.
Allah. Ha bekle geliyorum dur.
Ya hareketlere bak. Köşede köşede. Diğer köşede. <laughs>
<laughs>
Bot var abi burada.
Hain insan niye korkutuyorsun bizi?
Abi bu adam nasıl indi? Ne zaman indi? Ne oldu? Anlamadım ki ben.
Bilmiyorum.
Gel buraya gel. O AK bulmuş. Şahin'e bak.
Neyse ben lootumu yapayım ya.
Let's go. Let's go, let's go.
Musab. Oo Musab demek ya abi olmaz ki.
Hadi. Benim de aslında bir şeyler atıştırmam lazım.
Hı.
Gömdün onu. Lan uzatılmışı kim aldı ya? Ben demin bulamadım onu.
Ben de değil.
Musab? Heh tamam.
Hmm.
Afiyet olsun Musab.
Hmm.
<laughs>
Musab. Hmm. Ay.
Her şey köprünün başında bomba yüzünden bayılmamızla başladı.
Abi arkaya drop düşüyor.
Abi her şey balkon evde öldüğümüzde başladı.
Aa araç geliyor. Motor geliyor.
Hangi balık?
Yattılar ya. Motor sağa gidiyor.
Sağ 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 sağ. Tepeye çıktı.
Nasıl tepeye?
Tam şurada.
Ya drop'a gidiyor abi. Sen drop'a git boş ver. Bak drop şu tarafta. Kristallerin olduğu yerde.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm.
Belki almıştır he. Oradan geliyordu.
Yo, yo, gidiyor. Oraya gidiyor.
Tut, tut, tut.
Drop ne tarafta?
Böyle devam et abi.
Musab. Hmm.
Hmm.
Araba araba. Solda abi. Kır abi. Sola kır abi.
O da kırdı.
Bıraktım bıraktım bıraktım. İki.
Sağdan da gidiyor abi bak motor.
Adam ne hızlı be.
Oo kask 3.
Teker yok. Gitme artık. İndi aracı gitsene.
Beyler bindiniz.
Bir can. Bir, bir buçuk.
1,5.
Ha, motormuş. Bir dakika, bilemedim. Let's go, let's go. Hah, duydun. Oy. Hadi bakayım.
Neredeydi abi?
Burada, bu taşın arkasında. Lan.
Arkamda arkamda.
Hani? Ha.
Evet. Saçmalığa bak.
<laughs> Ya Ersin abi.
10 mermi olunca MK yıkılıyoruz.
MK niye sıktın? Abi araçta hiç yok.
Ya dedim hemen biter ya. Nasıl ya?
Vallahi.
MS yükseldi ama.
Görünmez bir şeye çarptık o zaman.
Aa, patlayabilir patlayabilir. Soldan koşan var. Ersin abi. Vurdum vurdum biraz vurdum. Ulan botmuş.
O direkt öldü de bunlarla alakası yok. Sakin kardeşim. Kardeşim sakin kardeşim.
Ney? Nasıl yemedin ya?
Süpersin, süper süper. Aa, çatı çatı. Dikkat.
Hangi çatı? Solsa?
Sağ.
Aa, zıplıyor çok güzel.
Zıplıyor abi.
Zıplıyor mu?
Ama güven olmaz.
<laughs> O tam ağzına gidecek. <laughs> Kardeşim. Aleykümselam, vurabilir miyiz?
Aleyküm nasıl?
Tamam. Elinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Aleykümselam. Aleykümselam. Selam söylüyor abi sana.
Aleykümselam. Abi niye bu aleykümselam böyle <laughs> söylüyorsun artık? Yunus aklıma geliyor direkt ya. Kıyafetim değişti mi?
Zaman geri.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kasıyor abi. Gelen var görmüş.
Araba kafa atıyor.
Oho, gördünüz. At kafayı buraya.
Duvarı alalım. Duvarı alalım. Oynarız burada.
Tamam. Beyler geri çekilin, geri çekilin. Kaç
Çek mi?
Tek gibi.
kişisiniz? Tek olma ya. O kadar hazırlık yaptık lan.
Bayıldı. Abi duvarları almışlar. Dikkat et açık. Duydun. Çatıya çıkabilirsin Ersin abi buradan. Hiç uğraşma bak.
Bir dakika bekle. Bekle bekle, adam orada.
Buraya geldi.
Oo.
Öldü herhalde.
Ha bitti bitti, tamam. Biraz fazla attım beyler. Dikkat edin. Bak bak bak.
<laughs>
Ufuk sağdan sola gidiyor, soldan sağa gidiyor.
Beyler bir kristal atın ya, bitti ya.
Kimse geliştirmiyor kendini. Yukarıda bize bakıyor.
Nerede? Bassın orayı. Let's go, let's go. Teker almadı değil mi o?
Ay. Hayır hayır.
Bas bas, onun altını alsana. Al altını. Al al.
Üstüne alayım, niye altına alıyorum?
Altı iyiydi ya.
Yok abi. Burada duracağım, oynayacağız.
Nerede şimdi bunlar? Bak tek tek.
İnfosunu bilmiyorum adam.
Aynen işte bak o yüzden. Tek tek alacaktık adamları ya.
Hah burada. Bomba var beyler.
Nerede?
Şu önünde bomba var. Şurada şurada. Bomba atıyor ya abi burada. Ersin abi.
Lan nerede?
Sağ alt Ersin abi.
Tamam.
Şurada taşta.
Ya bak nereye geldi beyler, dikkat edin de.
Ufuk hemen bomba attı. Abi ölmesi var ha.
Havada öldü. E sen birini baymadın mı?
Tamam ben bunda. Evet ikiymiş.
Niye uyandırmıyor ya? Abi kill salmamak için elinden geleni yapıyor bunlar ya. Bekle bekle bekle. Eve girdi mi herkes?
Ya görmüş ya. Aynen iki kişi girdi. Bir tanesi burada.
Ya iki ne ya?
Aa koşuyor mu? Yok.
Gördü herhalde ya.
Koşuyor koşuyor, görmemiş. Görmüş. O zaman niye koşuyor? Lan bayılttın mı onu? Helal.
Aa çok hızlı bitti.
Kaldırsana. Kaldır kaldır. Baygın aldım abi.
Ha AVM mi var? Tamam. Musab yok lan.
Oyun mu bitti? Adamlar bitti mi?
Yok lan. Nereye bitti?
Hı. Tamam abi, kaç tane kristalim var?
6 tane, 7 tane, 8 tane olabilir ya. Tamam.
Tamam 2 veya 3 adam var orada. Bak gireriz oraya. İyi sıkıyor bu arada oklu.
Nereden atıyor?
Beyler hepiniz aşağı indiniz bak.
Sol.
Sol mu?
Soldaydı abi.
Aa duvarda.
Bekle.
Bir daha göstersen aynı şekilde abi.
Hele.
Bitirme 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 bitirme, gitsin adamına, bitirme. Lan nerede sıkıyor ya? Duvarda arkadaymış. Tamam adamına gitsin abi, patlatırsın. Ah Ersin abi, ah be.
Yapamadım da. Ay ben basacağım ya.
Adam en son duvardaydı. Beyler iyi sıkıyor ya, dikkat edin ona. Ben üstteyim hala.
Hı. Heh. Gelsene bas bas.
Solda abi. Solunda solunda.
Aa baygın.
DP atan var ama o bilerek mi yapıyordu?
Adam olabilir. Nereden atıyordu abi?
Pushing.
Alan dışı o zaman hala.
Ha gördüm burada.
Hayır.
Tamam. Finish finish. Kapı. Rakaş.
Abi bu alanda nasıl bu kadar kişi kalıyor ya?
Kardeşim sen yıkılmadın mı?
Şu kulübede adam vardı.
Aynen bekle.
Aşağıda da adam var abi, orayı bitirirsen. Çok güzel. O iki baygın.
2. Şurada olmasın.
Ya bombayı oraya at zaten ya. Bekle, önümüzde bomba var.
Tamam o da solcu şu burada. Burada. Ay solumdan araç geldi.
Nasıl?
Başka araç geldi ikili.
Ufuk gelsene.
O sağ alttan oynasanız Ersin abi oraya.
Aynen öyle yapacağız da.
Adam yokuşta çünkü. Burada.
Alttan sıkan vardı ya. Onlar mı geldi Mustafa?
Hemen burada önümde. Gel vay be.
Aa. Senin tarafta da biri var o zaman.
Var şurada. Geliyorum.
Tamam. Kaldı 5.
Sola araç gelmiş şuraya. İkili araç gelmiş.
İyi. Hah, tamam. Bomba kalmadı değil mi bizde?
Normal bomba var abi.
Kristal yok abi de bomba var.
Abi tepede gördün mü? Şurada. Soldan çıkalım bir daha.
Alttan ses var. Altta altta altta. Sağda sağda. Taş arkası abi.
Değil mi?
O seviyorlar taşı. Sol tepe dolu ha, haberiniz olsun, size bakıyor şu an.
Gördüm gördüm gördüm. Lan ne güzel bakıyor ya.
Bayıltayım mı ona?
Yok yok kanki. Az kaldı. Aşağı baysaydın abi. Aşağı sağ alttan oynardın ha. Herkeste de avuk var. Anlamadım.
Şey var mı?
Bombalıyor ya alttaki. Kristal.
Kristal var mı?
Kristal yok abi.
Yok abi kristal.
Normal bomba var 4 tane.
Versene ya.
Sağ alttakini bir baysan Ersin abi.
Kardeş ona nasıl gideceğiz bilmiyorum baksana.
Taşta değil mi?
Bombalayacaksın abi onu.
Oha ya.
Ersay'a baksana. Yukarıdan vurdu.
Aa sislemiş. Ben cover'dayım. Ama bak burada kıpırdıyor ufaktan.
Emre geç geç.
Beyler sisleyip gelin. Aynen garanti oynayın.
Geldi geldi geldi. Adam geldi.
Tam sorun yok. Orada. Vur vuruyor vur. Basarsa vur.
Tamam.
Tamam. Okey bekleyin beni.
Tepe kaldı.
Hain insanlara bir şeyler yapacağım şimdi.
Hala bomba atıyor ya.
Gel. Emre gel.
Ersin abi zikzak çizeyim yukarıyı vur diyeceğim de alan
40 saniye var abi.
Bekle bekle dur, görmüyorum siz.
ağaçta şu an.
Lan.
Arka ona sıktı abi.
Aracımız var ha aslında. Arka ona mı sıktı?
Aynen.
Şunu vuralım Ersin abi ya.
Tamam gel gel. Lan vurma vurma.
Sis attım önüne abi.
Aa bayılttı. Bitir vurdu mu?
Aşağı inmiş o.
Ağaç arkası herhalde.
Bayılttı mı aşağıdan birini bu? Beyler biri burada. Gel gel, yattı yattı bu. Bak burada bir yerde.
Burada burada abi. Burada burada.
Helal.
Yok.
Ah be. Ah be, 23 kill. Hain insan alan dışından geldi ya.
Bence güzel bir kill.
Çok iyi. Bir tane daha böyle bir maça tekrardan birinciyiz. Abi var ya, eksi yiyip adamları birinci yapıyoruz abi ha.
Abi.
Gelen var bu arada abi.
4-4 herhalde bunlar.
Buraya evine mi indiniz ya? La böyle saçmalık olabilir mi? <laughs> Dev gibi Pochinki, git fury evine in. Oh. Oh. What are you doing bro?
Onun canı bir. Canı bir ya. Beni bitirmeye geliyor mu?
Nerede ki abi?
Aynen canı birmiş harbiden ha.
Sen tabancayla vurdun değil mi abi?
Alıyorum.
Yes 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 bro yes.
Hmm.
Musab'ı alacak var mı?
Alırım alırım abi.
Lan be adam AFK diye var ya.
Uyandır istersen ya. Çok dikkat ettim.
Abi biri ağaçta. Biri ağaçta. Botu vuracak ya.
Musab silahın yok muydu? Ha sen yeni yapmışsın.
Vardı abi, ben silahla atladığım gibi oynadım zaten.
Ha. Ha okey. Evet, Ufuk Bey orada son durum ne?
Abi biri Fury'de de.
Bot vuruyor.
Ha diğeri şeye geçmiş abi.
Hain. Harbiden bot mu vuruyorsun?
Abi adam vuracağım da bot da onun yanında. Kill almayayım Musab.
Evet.
Hain insan.
<laughs>
Lan çakal.
Yo alma. Bu da kasan sendeyiz.
Hadi.
M24 var abi.
Bütün emeklerimize yazık mı ediyor yani Ufuk şu an?
Tabii ya, bir kill demek ne demek biliyor musun abi sen bu kıtlıkta?
Hadi. Neyse o zaman ben bir şey demiyorum. Öyle mi?
Ben bir şey demem. Aynen.
Tamam tamam.
Buradaki bot ya abi. İkisi de Fury'de herhalde.
Ya onlar ne bulabilir ki Fury'de ya?
Açılıyor da VS attım canım çok az ya.
Hadi bakayım. Boçuk. Sakin.
M4 var abi.
Tatlı spread.
İşaretliyorum. Var mı M4'ün?
M4'üm yok ya. Şu boçu alıp geleyim. Aa!
Ver.
Lan!
Abi.
Abi.
Helal! Bu oyuncuymuş. Beni yumrukluyor.
Bitirebiliyor mu?
Musab vursana, Musab vur.
Abi ya.
Musab vur. Vuramadın.
Ah be.
Ya.
İyi olamazsın.
Abi.
Beyler hile olabilir.
Bu adam ne ya?
Hile olabilir.
Abi nereden vurdu?
Hile hile. Hile adam.
Hile abi. Hile adam.
Oha speed.
Bunu bilerek yollamışlar. Arap. Bilerek yollamış. Bana iki tane vurdu biliyor musun? Ve adam yok ortalıkta. Adam ortalıkta yok.
Abi yumruk atıyor.
Yumruklamaya çalışıyor. Bana geldi.
Mustafa abiye gitti.
Bağışlamam.
Abi.
Abi bunlar Discord'dan falan konuşuyor. Bak ready medi diyor. Bir daha girmeye çalışıyor.
Ha.
That I follow. Oh, go on, just do what you do.